Özellikle gebe hayvanlarımız az önce dediğim gibi bunu fazlaca yapıyor ve gebe hayvanlarımıza çok dikkat etmemiz lazım. Eğer gebelikte arkadaşlar bunu yapıyorsa, idrarını içiyorsa hemen e, onun rasyonunu bir gözden geçirmek lazım. Bir takviye yapmamız gerekiyor. Yine dediğim gibi eğer gübre yalıyorsa veya toprak yalıyorsa arkadaşlar mide ile ilgili bir sıkıntısı, sorunu vardır. Herhangi bir vitamin veya mineral aramıyordur. Mide ile ilgili bir sıkıntısı vardır. Eğer müdahale etmezseniz, yani çok dikkat edin. E, sıçtığı boka dikkat edin. Eğer cıvıksa asidosa gidecektir. Eğer çok katıysa da zor çıkıyorsa mide durmak üzeredir arkadaşlar. Ona da muhakkak dikkat edip müdahale etmeye gayret gösterin arkadaşlar. Biri arıyor, şöyle kapatayım. Ona da e, gayret gösterin. Gözlem, gözlem, gözlem. Gözlem yaparsanız, gözlem bir de şu demektir arkadaşlar. Gözlem önleyici tedavidir arkadaşlar. Yani vaka tam oluşmadan önce önleyici tedavi her zaman iyi bir tedavidir. İlaçsız bir tedavi olacağı için mesela eğer ki e, asidoz varsa onu zaten mayayla, sodayla veya işte biraz enerji, proteini kasarsınız. Ona göre o hayvanı önlem alırsınız. Veya midesi durmak üzereyse arkadaşlar, yani çok katı sıçıyor, zor sıçıyorsa da ona göre önce baytarınıza başvurursunuz. Bay, baytarınıza tanışırsınız. Baytarınız muhakkak size bir şey söyleyecektir. Ama böyle bir vakada önce yapacağınız şey şudur. Enerjiyi biraz fazlalaştırıp, yani yoncayı biraz fazlalaştırıp, yeşil gıdayı biraz fazlalaştırıp, e, yani onun o midesini, hatta elinizde maya vardır. E, hemen mide mayalarımız vardır. Mide mayası içireceksinizdir. B bir, B altı, B on iki gibi vitaminleri de eğer takviye yaparsanız deri altından, etinden arkadaşlar, muhakkak onun da faydası olacaktır. Ve varsa eğer elinizde bir ağrı kesici, yani bu hafif olanlardan bir ağrı kesiciniz varsa bir de ağrı kesici yapın. Çünkü siz sezmezsiniz ama o an hayvanımızın midesinde bir ağrı olduğu için sancısı da olacaktır. O yüzden arkadaşlar bir hafif bir ağrı kesiciyle vitaminlerini yaparsanız bir de mayasını içersiniz. Varsa elinizde bir zeytinyağı, yani baytar gelene kadar bir zeytinyağı içirirseniz arkadaşlar, e, zeytinyağının içine biraz da su ekleyip tuz da atıp da içirirseniz çok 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 mükemmel olacaktır. Ta ki baytarınız gelene kadar en azından biraz mide gevşemiş olacaktır arkadaşlar. Bunlara lütfen gözetleyelim. Gözlem bizim her şeyimizdir. Gene söylüyorum. Gözlemsiz işletme, gözlemsiz sürü olmaz. Hani diyorum ya, aşı olmadan sürü olmaz. Gözlem yapmadan sürü olmaz. Eğer gözlem yaparsanız sürünüz olur. Bu işi yaparsanız bu işte başarılı olursunuz arkadaşlar. Bunu da bu akşam böyle bitirelim.